Efendim Gezici Radar bugün sizleri bambaşka bir yolculuğa çıkartacak ve Kayseri'nin belki de gönül iklimindeki en önemli isimlerden bir tanesi olan Ahi Evran'ın hayatına ve onun anısına yaptırılıp hizmete sunulan bu güzel müzeye şöyle küçük bir pencereden bakış yapmış olacağız. Ahi Evran kimdir ve buradaki müze hangi işlevde kullanılmıştır diyelim. Yanımızda Kayseri Büyükşehir Belediyesi Turizm Şube Müdürü Fehmi Gündüz'le birlikteyiz. Müdürüm nasılsınız?
Hoş geldiniz Salih Bey. Sizler nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Kurban Bayramınız mübarek olsun. Ahilik dediğimiz zaman, esnaflık dediğimiz zaman Kayseri'de aklımıza gelen ilk isim, hiç kuşkusuz Türkiye'de aklımıza gelen ilk isim Ahi Evran ve buradaki esnaf sanatkarların ortaya koymuş olduğu müzede aslına bakarsanız Kurban Bayramı'nı da içine alıyor aslında. Bıçakçılık, dericilik, kalaycılık gibi bizim bugün kullandığımız pek çok ögenin temelini işte bu güzel nokta ve buradaki güzel insanlar oluşturmuş diyelim. Önce Ahi Evran kimdir sizden dinleyelim.
Çok güzel bir girizgah yaptınız. Teşekkür ederim Salih Bey. Şimdi aslında bu esnaf teşkilatının kuruluşunun bir hikayesi var. Oradan başlamak istiyorum. Ahi Evran aslında günümüzde siyasi haritaya baktığımızda Azerbaycan ülkesinin güneyindeki Hoy kentinde doğduğunu biliyoruz. Ve burada doğduktan sonra ilk eğitimini çevresinden aldı. Ve akabinde kendisi Horasan ve Maveraünnehir'de Fahrettin Razi'den hem akli hem de nakli ilimler aldı. Bu akli ilimler dediğimiz zaman günümüzdeki fizik, kimya, biyoloji, mantık, matematik gibi ilimler düşünün. Nakli ilimler ise aktarılan ilimlerdir. Onlar da fıkıh, kelam gibi ilimler. Tabi bu eğitimlerinden sonra bin iki yüzlü yılların başında kendisi hacca gidiyor. Ve hacca gittiği esnada müstakbel kayınpederi Evhadettin Kirmani ile tanışıyor. Ve tabi kendisi dönüş yolundayken Bağdat'a uğruyorlar. Bağdat çok önemli bir ilim yuvası baktığınızda. Kütüphaneleriyle ünlü. Tabi bu kütüphaneler o tarihlerden elli yıl sonra, günümüzden de yedi yüz elli yıl önce, yani bin iki yüz elli sekiz yılında Şubat ayında Moğolların buraya girmesiyle yakılıp yıkıldı. Yani hiçbir bir kitap oradan maalesef gelemedi. Burası çok önemli çünkü buraya gittiğinde halifeyle tanışıyorlar, Nasır Dinillah'la tanışıyorlar ve Fütüvvet Teşkilatı hakkında bilgiler alıyor Nasruddin Mahmud el-Hoyi. Tabi bu ilimleri aldıktan sonra kendisi Evhadettin Kirmani ile birlikte Anadolu'ya geliyorlar ve Kayseri'ye yerleşiyor. Burada tabi biraz önce müstakbel demiştim ya, Evhadettin Kirmani'nin kızı, evet, evet kayınpederi oluyor.
Müstakbeli atıyor üstünden, kayınbabası oluyor. <laughs>
Evhadettin Kirmani'nin kızı Fatma Hanım'la evleniyor ve çok enteresan bir şey söyleyeceğim. Mesela Anadolu'nun İslamlaşmasında dört önemli unsur vardır. Bunların bir tanesi Ahiyan Rum, Bir tanesi Bacıyan Rum'dur, bir tanesi Abdalan Rum, bir tane de Gaziyan Rum'dur. Bunların hepsinin kendi içerisinde özellikleri var. Ve şu açıdan baktığımızda Bacıyan Rum'un başında eşi Fatma Hanım var.
Fatma Hanım.
Ahiyan Rum'un başında da kendisi var. Ve buradaki bu bölgede şu anda müze ve çevresinde kendisi deriyle uğraştığı için tabak veya debbah olarak burada esnaflığa başlıyor. Kendi esnaf teşkilatının da başına geçiyor. Çok sevildiği için tüm esnafın başına geçiyor daha sonra. Tabi baktığımızda o dönemde burada deriyle, debbahla uğraştığı için biliyorsunuz Kurban Bayramı içerisindeyiz. Bu e, kesilen hayvanların derileri burada terbiye ediliyor. Zaten müzenin dışında da bu e, derilerin terbiye edildiği taştan eserlerimiz mevcut. Ve baktığımızda o dönemde ahilik o kadar önemli ki şu açıdan arz etmek isterim değerli izleyicilerimize. Fütüvvet feta kelimesinden gelir. Feta yiğit demektir, fütüvvet yiğitlik demektir. Aileye baktığımızda kelime olarak ahilik Arapçadan gelen bir kelime kardeşim demektir. Ama Divan-ı Lügat-ı Türk'e baktığımızda akıdan gelir. Akı eli bol, cömert demektir. Şimdi siz bu kavramları birleştirdiğinizde zaten ailenin temelinde neler olduğunu görürsünüz. Yiğitlik vardır ve eli bol, fedakar insanlar demektir baktığınızda. Şimdi buradaki bu teşkilatın oluşmasında çok önemi var Ahi Evran'ın ve baktığımızda kendisinin buradaki çalışmaları neticesinde otuz iki farklı esnaf teşkilatının olduğunu biliyoruz o dönemde. Ve biz bu otuz iki farklı esnaf teşkilatının tabi burada iki bin iki yılında bir müze oluşturulmuştu. Restorasyonu Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nin yapıldıktan sonra bu müze daha sonra iki bin yirmi iki yılında yine Büyükşehir Belediyesi ve Esnaf ve Sanatkarlar Odası işbirliğiyle günümüz müze, modern müzecilik anlayışıyla tekrar elden geçirildi. Ve baktığımızda burada şu anda on iki farklı meslek dalı var. Hemen arkamızda bakırcılık, kalaycılık, demircilik ve bıçakçılık. Hemen sizin arkanızda Salih Bey berberlik, urgancılık, halıcılık. Sol tarafımızda ayakkabıcılık, terzilik. Hemen karşımızda dericilik, urgancılık ve eğercilik. Sol çaprazımızda ise marangozluk var. on iki farklı meslek dalını biz o günlerin anısına antika eserlerle birlikte, tabii Kayseri'nin özellikle Osmanlı'nın son dönemine ve Cumhuriyet ilk dönemlerine ait eserlerle birlikte modern müzecilik anlayışıyla bu sanat dallarını devam ettiren çok az sayıda zanaatkarımız kaldı. Onların da vermiş olduğu bilgilerle birlikte klip haline de getirdik. Burası aslında butik ama bir anlamda da Anadolu'nun İslamlaşmasını sağlayan, doğru, düzgün ve aynı zamanda karakterli esnafın oluşmasını sağlayan ki günümüzde Eylül ayında biz burada bu bölgede Ahilik Teşkilatı ile alakalı kutlamalar da yapıyoruz. Ve bu, bu kutlamalarda biz e, yılın ahilerini seçiyoruz burada. Daha doğrusu biz derken Esnaf Sanatkarlar Odamız tarafından değerlendirilip seçiliyor ve ödülleri veriliyor. Bu gelenek de bir anlamda devam ediyor.
Bu ahiler zaman zaman da belediye başkanları içerisinden seçiliyor. Örneğin iki bin sekiz yılında mevcut Büyükşehir Belediye Başkanımız Memduh Büyükkılıç yılın ahisi ödülünü almıştı. Bir nevi esnaf ödüllendiriliyor, güzelliğe, iyiliğe teşvik ediliyor diyelim. Şöyle bir hem Ahi Evran'a bakış atmış olduk hem de buradaki güzel müzeyi kısaca özetlemiş olduk. Gelin isterseniz Kurban Bayramı ile alakalı mesleklerin de bulunduğu alanlarda size kısa kısa anlatımlar yapalım ve içinde bulunduğumuz bu mübarek günlerin hem feyzinden hem bereketinden faydalanırken geçmişten günümüze bu mübarek zamanlara küçük de bir bakış atmış olalım. Efendim, Kurban Bayramı denilince hiç kuşkusuz en çok ihtiyacımız olan şey bayramdan hemen önce bileylettiğimiz ve daha sonra bir yıl boyunca da evimizdeki meyveleri, sebzeleri ve diğer besinleri kestiğimiz bıçaklar ve tabii ki ahilikte de bıçakçılık önemli bir yere sahipti. İşte bıçakçılığın tarihi gelişimi ve ahilik noktasındaki önemini anlatan güzel de bir yer yapılmış burada diyelim. Bıçakçılığı sizden dinleyelim müdürüm.
Şimdi aslında bu bıçakçılığı anlatmadan önce bu ürünlerin tamamı demir çağına kadar giden bir tarihe sahip Salih Bey. Neden bunu söyleyeyim? Eğer demir çağı olmasaydı buradaki metallerin hiçbiri olmayacaktı.
Olmuyor.
Tabii demir çağından, yani milattan önce bin iki yüzden günümüze kadar üç bin küsür yıl geçti. Ve günümüzdeki bu bıçaklar, onların sadece bıçak diyemeyiz buna, o metal kısmı, bir de onun diğer kısımları var. Mesela burada görüyorsunuz, bıçak saplarını görüyorsunuz.
Evet.
Hemen yukarıda mesela balta ya da nacak dediğimiz ve özellikle daha büyük e, hayvanların kur, yani kurban edildikten sonra onların daha sert parçalar, yani kemik dediğimiz parçanı kırmak için kullanılan.
Daha geniş.
Onun hemen altında, hemen şu altta eğrileri görüyorsunuz.
Evet.
Bu eğriler de hem metal olanları var hem de diğer şekilde e, bileme taşı dediğimiz bileyleme için kullanılan malzemeler.
Bileyleme için kullanılıyor.
Bunlar da çok önemli. Çünkü o dönemlerde fabrikasyon yoktu ve bunlar ustaların kendi marifetiyle yapmış oldukları işlemlerdi. Şu, şu anda biliyorsunuz kalenin hemen Kayseri İç Kalesi'nin hemen batısında o bölgede bıçakçılar bulunmakta ve orada bileme işlemleri yapılmakta ama artık daha çok bu bileme işleri fabrikasyona döndü. Ama eskiden nasıldı? Bir usta alıyordu bir bıçağı ve dakikalarca onu daha keskin hale getirmek için çalışıyordu.
Adeta bıçakla konuşuyordu, bir duygusal bağ kuruyordu. Bir de şimdiki sıkıntı da bence şu, bunu da dile getirmeden edemeyeceğim. Herkes bir anda Kurban Bayramı gelince ya bıçak bileyleyici oluyor ya et çekme işine giriyor. Bu da bence yanlış. Ahilik de, ahilik prensiplerine de uymayan bir durum. Tenzih ederek söylüyorum ama bakıyorsunuz bir çilingir Anahtar makinesi var, anahtar törpüleme makinesi var. Onu bir anda bıçak bileyleme makinesine dönüştürüyor ve bıçak bilenir yazıyor. Ya da bir kişi et çekme makinesi alıyor ve bir kasabın yapması gereken işi kendisi yapmaya çalışıyor. Aslına bakarsanız burada da hem sanata, hem zanata, hem sanatçıya, hem de zanaatçıya duymamız gereken saygıyı da bir kez daha hatırlatmak istiyorum. O yüzden işi bence ehline bırakmak ve ustalarına bileyletmek, ustalarına o eti çektirmek en doğrusudur diye düşünüyorum.
Evet, doğru düşünüyorsunuz.
Efendim şu an bulunduğumuz mahallenin adı Tabaklar Mahallesi ve Ahi Evran da bu mahallede işini yürütmüş, yaşamış. Aynı zamanda mesleği de dericilik, yani debbah. Deriyi kullanılabilir, yaşanabilir günümüzde ya da geçmiş dönemde hayatımıza entegre edebilir hale getiren kişilere de debbah adı veriliyor. İşte Ahi Evran, yani hem Ahilik Teşkilatı'nın kurucusu hem de bu müzenin temellerinin atılmasını sağlayan esnaf teşkilatının kurucusu aynı zamanda ve Kurban Bayramı dolayısıyla da bıçakçılık ve dericilik üzerinde Ahi Evran üzerinden durmak istedik. Debbahlık yani dericilik de onun mesleği olunca girizgahı da Ahi Evran'la yapalım dedik. Hepsini birbirine bağlayıp sözü işin ehline Fehmi Müdür'e bırakıyoruz.
Tabii kurban icabeti yerine getirildikten sonra e, kurbanın hem etinden hem de işte derisinden faydalanıyor. Yani faydalanıyor ve e, arkamızda hemen bir dana derisi görüyorsunuz. Genelde e, birçok alanda kullanılıyor deriler. Baktığımızda o dön o günler için söylüyorum. Ee, biraz önce e, seyircilerimize aktarmıştım. Gaziyan Urun dediğimiz alperenlerimiz kıyafetlerini genelde deriden kullanıyor ve bu deri kalın deri olması lazım. Genellikle da, dana derisi kullanılıyor. Neden? Dana derisi daha kalın olduğu için savaş esnasında onun yaralanmasını önlemeye tabii tabii zırh, zırh görevi görüyor.
Bir nevi zırh görevi görüyor.
E tabii baktığınızda deri sadece e, savaşta da kullanılmıyor, günlük yaşamda da çok kullanılıyor. Ve onun için deri, bu işte dericilik, esnaf teşkilatı içerisinde söylediğimiz önemli bir yere sahip. Ve baktığımızda ya deriyle alakalı kullanılacak malzemeleri de biz burada sergiledik. Yani seyircilerimize bu şekilde arz edebiliriz.
Efendim işin ehline bırakmak derken ben olayı çok az önce uzattığımın farkına vardım. Orada bıçak bileyen çilingirleri ya da kasaplardan ziyade et çekenleri eleştirirken bir anda Fehmi Müdür gibi bir erbabın yanında az daha Ahi Evran'ı ben anlatma gafletine düşecektim. O yüzden işi ehline bıraktık. Söylediğimizi de yapmış olduk. Hepinizi buraya davet edelim. Tabaklar Mahallesi'nde küçük, nezih ama butik bir müze. Gerçekten görülmesi ve gezilmesi gereken bir nokta. Deri günlük hayatımızda kullanılıyor derken Fehmi Müdür, ben de cüzdanımı şöyle göstereyim.
Evet.
Deri kadın kooperatiflerimizin yapmış olduğu deriden kullanıyoruz.
Çok güzel.
Geçmişten günümüze aslına bakarsanız hala kullanılan, tabi o dönem savaş meydanlarda yapılıyormuş. Artık ekonomik savaşlar olduğu için benim de cüzdanım E, deri zırhından olsun diyelim.
Kaliteli cüzdanınız var.
Biz de dünyadaki bu kapital sisteme karşı ekonomik anlamdaki savaşımızı deri cüzdanla veriyoruz diyelim. İşin latifesini yapalım. Programımızın sonuna geldik sevgili Kayseri Radar takipçileri. Efendim hepiniz buraya çıkın çıkın gelin. Her tarafı göstermedik. Geldiğinizde de görmeniz, merak etmeniz, anlamanız ve anlatmanız gereken şeyleri siz kıymetli seyircilerimizin takdirine bırakıyoruz. Burası az önce müdürümün de söylediği gibi sadece bıçakçılık ve dericilikten ibaret, ibaret değil. Tam on bir farklı burada meslek grubuna ait ürünleri görebiliyorsunuz. Ayakkabıcılık, urgancılık, eğercilik gibi, berberlik gibi pek çok meslek grubunun tarihi gelişimini ve nasıl ortaya çıktığını gelip burada görebilir ve etrafınıza anlatabilirsiniz diyoruz. Gezici Radar'dan da bu haftalık bu kadar. Bir kez daha mübarek Kurban Bayramınız kutlu olsun diyelim. Kurbanın bereketinden ve feyzinden faydalanmamızı ve ne zaman dara düşersek düşelim her zaman gökten bir koç gelerek içimizdeki en değerlimiz olan İsmail'i kurtaracağını unutmayalım diyelim. Önümüzdeki hafta yeniden karşınızda olacağız. Hoşça kalın.